iki bin on üçte de bu kongreyi bozdunuz. Bugün geldiniz, bugün de bozdunuz. Size kesinlikle hakkımı helal etmiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Hüseyin Yıkılmaz'ın tedbirli olarak disiplin kuruluna sevk edilmesinin ardından Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Yönetimi Yıkılmaz'ın yerine başkanlığa oy birliğiyle Çetin Uç'un getirilmesine karar verdi.
Şu ana kadar konuşturduklarınızın içinde hangisi konuktu?
Kusura bakmasın, ben Kadın Kolları Başkanlığı'na adayım.
Hangisi konuk sıfatıyla konuşturdunuz?
Bana söz vermiyor.
Mahalle delege seçimleriyle başlayan il yönetimi ile Merkez İlçe Yönetimi arasındaki gerginlik Merkez İlçe Başkanı Hüseyin Yıkılmaz'ın tedbirli olarak disiplin kuruluna sevk edilmesiyle zirveye tırmandı.
Siz ne talimat aldıysanız, siz ne talimat aldıysanız, tamam, il başkanı sıfatıyla konuşturabilirsiniz.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Yönetimi Yıkılmaz'ın yerine Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyesi Çetin Uç'u oy birliğiyle seçti. Çetin Uç, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki süreç tamamlanana kadar Merkez İlçe Başkanlığı görevini yürütecek.